Canlar selamlar, ben Cem. Bugün nostaljik bir oyun olan pek bilinmeyen Street Racing Syndicate oynayacağım. Biraz tanıtmam başladı. Bunu pek bilen yok. Need for Speed Underground gibi, yani Need for Speed, eski Need for Speed'leri çok benziyor. Özellikle Underground'ı, Underground 2'ye. Ama yani bir bağlantısı yok artık, bilmiyorum bu çakma mı, hangisi çakma ama gerçi yani bu çakma gibidir. Bir veya da değildir, bilmiyorum. Pek bilinmeyen dediğim gibi onu göstereceğim. Boyutu da 1 GB. Steam'de de vardı. Şu an Steam'de bir küsür lira falan. Öyle bir şey, linkini bırakırım açıklamaya. Oynamak isteyenler alır. 1 GB boyutlu oyun. Street mode var, arcade mode var. Street mode'a girelim.
He what? Oh, hell no. When? Oh, yeah. Man, I told that fool. Yeah, hit me back. I can't believe that fool. The cops popped Eddie last night for street racing. Man, if we don't run, I'm out 3 G's. Right.
Geç kardeşim geç, tamam, ne yap? Geç lan geç. Bizi direkt yarışa sok. Aha geldik. Hangisi biziz lan? Ve dur lan şu sesi kıs. WASD ile hareket edemiyormuş. Yön ok tuşlarıyla hareket ediyormuş. SFX X'i biraz kıs. Speech'i biraz daha kıs. Böyle yap. Apply. Yarışı devam. Hadi bakalım. Nissan değil mi? Yani Nissan bu. Ya arkadan gelip birinci olmak. He? Space'de el freni galiba. Geçecek bizi. Ha.
Bu tın tın sesler vites atıyor arkadaşlar. Ve finish. <laughs> Aslanlar ha, siz kimle yarıştığınızı zannediyorsunuz? Ben kazandım ha, evet. Cem Baba birinci. Devam edelim.
Hell yeah. Here's your split. Now go buy yourself a ride. I gotta go bail Eddie's dumb ass out of jail.
Arkadaşını hapisten çıkaracakmış o parayla. Heh, şimdi. Araba seçiyoruz buradan. Ama ne kadar paramız var ki? Ha, cash 30.000. Yayını yarına erteledim arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Ama yine emin değilim. Aksilikler olabiliyor. İnşallah bir aksilik olmazsa yarın gece yayın var. Ya Condemned Criminal Origins oynayacağım. Olmazsa bunu oynayacağım. Olmadı yine GTA oynarız. Şimdi ne alayım? Subaru var. Lexus var. Mazda var. Nissan var. Volkswagen var. Toyota var. Mitsubishi var. Mitsubishi güzel duruyor. Toyota, Toyota da güzel duruyor. Volkswagen olmaz. Subaru olur mu? Şimdi çevir lan. Heh, kamerayla. Heh. Subaru güzel duruyormuş. Lexus da güzel. Mazda güzelmiş. Tamam. Mazda alalım. Yani Mazda çeşitlerine bakıyoruz. Ha, okey ama bunların hepsi kilitli. Hangisi açık? Hiçbiri açık değil. Mitsubishi'den hangisi açık? Hepsi açık gibi. Subaru'dan siyah olan mı açık? Fiyatı 18K. Subaru. Impreza. Subaru mu alalım? Subaru alalım ya. Impreza. Rengini de mavi yapalım. Klasik Subaru meşhur. Bizim mahalle abilerinde gördüğümüz. Hani mavi. Bu ne? He, vites çeşidini seçiyorsun. Otomatik vites, yarı otomatik, bu da manuel. Manuel yapsam vites kendimiz mi arttırıyoruz yoksa? Hadi manuel yapacağım. Manuel yaptım.
Hey, it's me.
Woohoo!
Bak vites 1'de kalıyor. Araba bağırıyor. Ama vites nasıl arttırıyoruz burada? Çok iyi ya bu özellik. Dur. Araç vites 1'de kalıyor. Gear up. Gear up hangisi? D'miş. D ile vites arttırıyorsun. A ile vites küçültüyorsun. Debriyaj da mı var? Ha, debriyaj da dur. Shift'e basıp böyle mi dur? Yo, direkt D ile arttırdık vitesi. 3. A ile küçük. Yo, vites küçültüyor şimdi. Ben burada ne var? Auto repair var. Ne oldu bu ne? Cosmetic upgrades. Oo bak bunları ekleyebiliriz. Ne lan bu? Ne olduğunu bir göster de. Oğlum bu ne? Gözüken bir şey yok ki burada. Ha. Bu öyle güzel. Böyle daha güzel. Backspace ile yukarı, yani enter'ın üstündeki tuşla onaylıyor galiba. Onu. Tamam. Hoppa. Bu arabanın rengi, onu elleme. Bu da sticker falan mı? Tamam, evet, elleme, boş ver. Araç şu an iyi. Oo fena.
Listen, there's a crew.
Güzel gidiyor. Çekil la çekil, Allah belanı versin.
Yarış mı bu? Manuel sistemi güzelmiş arkadaşlar. Arkadan vitesi işte böyle kendiniz falan attırıyorsunuz derken ben aynı arabayı mı aldım? Allah belanı versin senin. Ay. Tamam seç birini işte hadi. Para kazanak maksat. Oğlum kendi aracımla dövüşemiyorum. Ha bahis mi oynayacağız burada? 1750 dolar yatıralım. Bilmiyorum. Ablacım çekil, ezileceksin. Evet, burada vitesleri kendimiz arttıracağız. 3'e aldık. 4'e aldık. Vitesi küçültüyorum ki araç bağırmasın. Momentum artsın. 5'i aldık da 3'te kalalım bence. 3'e al. Kırmızıya gelmeden vites değiştirmeyelim. Ne eksi 10 oğlum? Biz bunu geçeriz her türlü. Bak her türlü geçiyoruz. Sıkıntı yok. Yok şuraya çarpma artık oğlum. 3'e al. İbreyi kırmızıya getir. 4'e virajı da 4'e almayalım. Şimdi 4'e alınır mı? Alınır. Lan beni geçiyorlar lan. Ya pozisyonu kaybetsek ne olur gülüm ya. Al ben geldim. SA.
3'e al. 4'e al. Yemiyor mu oğlum? Şimdi beni lan. Lan beni geçiyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Lanet olsun ya. Para kaybettik ya.
You just cost me 500 bills.
Para kaybettik boş boşuna. Yani keş para kaybetmişiz. Kötü oldu. Ama ben sana kafayı taktım. Ben seni geçmezsem bugün rahat uyuyamam. Bunu geçersen 1750 alıyorsun. Diğerlerini geçersen işte onlara göre para alıyorsun. Biz bunu geçemedik ki. Tamam Mike'ı geçelim. Mike oynayalım abi. O kadar para kaybettik. Bu sefer farklı yerden mi gidiyoruz lan? Aa. Yavaşla yavaşla. 4'e aldık. Huhu. Bir git la. Önce 4'e kadar atabiliyoruz. 5'te yemez. Çok viraj var. Yavaşladığın zaman 4 de yemiyor. 4'e al. Son turum bu şimdi.
Çekil lan. Oğlum benim zaten amacım seni geçmek lan. Al dörde. Bah, işte bu. İşte bu. Ver lan paramı. Para niye vermiyor lan burada? Neyse oğlum ben anlamadım. Çık o zaman. Ante'yi kaybedeceksin. Ante nedir abi? Ha, Space Wager'ı kabul et diyor. Biz direkt giriyoruz ya. Tamam. Adrian'ı kabul et. Enter başlat abi. Para kaybetmedik daha henüz. Şimdi kazanacağız ama. Hadi bismillah. Bahisi oynamamış ki. Bahisi oynamadan direkt girmişiz. Bedavaya girmişiz. Yok olmaz. Çüş. Kaybedeceğiz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Geldim la geldim geldim. Ne oluyor? Ha. İbre kırmızıya geldi mi vitesi atın arkadaşlar. Manuel sürüyorsunuz. Şimdi ben nereye kırmızıya geldi 5'e atamam burada. Virajlar var. Bir git la.
Yavaş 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 yavaş. Subaru çok iyi. At 3'e. 4'e şurada açacağız. Dur. At 4'e. Hayır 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 hayır. Hadi be. Oh güzel güzel kaybettik o parayı. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kafa kafaya gittik ya. Ya Ante 4000 kazandık. O ne lan? 1750 kaybettik, 4000 kazandık. Evet hakikaten öyle oldu. <laughs> Neyse işte. Bir seri kazandık buradan.
Hey, you doing good, bro? All right, listen. You need to get your ass over to
Her neyse arkadaşlar, Street Racing Syndicate de buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı, aboneyseniz de arkadaşlarınız, çevreniz, dostlarınız yayarsınız sevinirim. Abone olmaları için. Dediğim gibi şu an Steam'de indirimli bir küsür lira. Boyutu 1 GB. Yani sizin bilgisayarınız rahatlıkla kaldırabileceği bir oyun. Need for Speed Underground 2 ile bayağı bir benzer. Ama yani bu da güzel bir oyun. Pek bilinmiyor. Dediğim gibi linkini açıklamaya bırakırım, Steam linkini. Alır oradan indir oynarsınız. Ne bileyim, korsan indirecek olanlar varsa da zaten bulabilirler yani internet üzerinden. Her neyse bir sonraki videolarda, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Yayında da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.